L Y S'ye girme durumu giremez. Ulan şerefsiz bu nedir?
Baba kaydırma yap.
Kalk siktir git, Allah senin belanı versin şerefsize bak. Kaydırma yapmış. Hadi siktir git inşaata git. Şerefsiz. Puh, Allah sizi alsın hele şuna bak. Tembel tene. Tam video çekerken elektrik gitti. Allah sana belanı versin şerefsizler. Allah size belanızı versin şerefsizler.
Çok tatlısın ya.
Ulan o nedir? Ulan Cüneyt o nedir?
Baba vallahi sandığın gibi değil.
Allah senin belanı versin şerefsiz ben düşmanım. E sen kimsin? Hadi gel olsun. Allah senin belanı versin. Başımıza bu da mı gelecekti şerefsiz? Kırmızı başlıklı.
Baba hadi.
Nasıl? Kırmızı başlıklı kız babaannesini yedi. Ulan şerefsiz sen de beni yiyeceksin he.
Baba orası öyle değil.
Allah senin belanı versin şerefsiz. yetmiş yaşındaki kadından ne istiyorsunuz? İşte besle kargayı uyuşu götünü şerefsizlere bak. Puh! Hay. Ulan benim çocuklarımın hepsi salak ya.
Baba para versene, nargile gideceğim.
Kim gile?
Nargile.
Kalk siktir git, Allah senin belanı versin şerefsiz. O muşambayı teyzen gile götür. Nargileye gidecek. Siktir git teyzen gile. Nereye?
Baba.
Kapıyı kapat. Sen benden para mı çaldın?
Yo.
Kalk siktir git, Allah sana belanı versin. Hayırsız evlat. Sanki istesem vermiyorum. E vermeyeceğim tabii.
Vermiyorsun. Ne yapalım abi, hazırlık yapıyoruz ya.
Ulan Cüneyt! Nerede benim valizim?
Hazırlıyorum baba. Ya abi tipini görmen lazım ya. Traktör şamberini almış, can simidi yapmış. Ya senin gençlik festivalde ne işin var ya? Bak tipini gör. Aynı keko ya. Keko. Geç kaldım ya.
Al. Bu okumuş su, bu okumuş kalem, bu da okumuş çekirdek.
Baba çekirdek ne alaka?
Ulan sen salaksın, kazanamayacaksın. Hadi başarılar. Al siktir git. Bu da okumuş tokat. Hele sen bir kaybet var ya, o kazanma seni inşaata vereceğim. Şerefsiz. Ulan hele ben burada düşüp senin ağzına sıçacağım. Tut tut.
Baba Allah rızası için çabuk bitirir misin ya? Arkadaşlar bekliyor. Daha fitness'a gideceğiz.
Nereye gideceksin?
Fitness'a.
Senin Bitlis'te ne işin var? Kalk siktir git Çetin eniştemden arabayı al gel. Sevgili seyirciler, saatler bugün bir saat ileri alındı. Saatleri ileri almayı unutmayın. Unuttuk ya. Ulan Cüneyt!
Efendim?
Gel bu saati ileri al.
Ya baba yeter artık. Her şeyi ben yapıyorum ya. Nereye alayım baba? Buraya.
Matematik bak. Bir artı bir eşittir kaçtır?
on bir.
Aferin. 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 Dört artı sıfır. Çık tuvaletten. Bismillahirrahmanirrahim canavar. Ulan bu nedir?
Baba sinirci.
Şerefsiz, Allah seni belanı versin. Maymunluk bu yabani ettiler. Puh şerefsizler. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
İstanbul.
Baba ne alaka İstanbul ya?
Kana kırmızı rengi veren maddeye ne ad verilir? Fişne suyu.
Evet.
Kırmızı. Kırmızıdır. Ulan ben buradan düşüp senin ağzına sıçacağım. Tut tut.
Baba Allah rızası için çabuk bitirir misin ya? Arkadaşlar bekliyor. Daha fitness'a gideceğiz.
Nereye gideceksin?
Fitness'a.
Senin Bitlis'te ne işin var? Kalk siktir git Çetin eniştemden arabayı al gel. Neyin var oğlum? Niye yemek yemiyorsun?
Baba canım çok sıkkın ya. Böyle her an bir şey olacakmış gibi hissediyorum. İştahım da yok.
İştahın yok. Kalk siktir git, Allah seni belanı versin. Nimet oynama! Bokumu ye bokumu! Türkiye'nin en büyük dağı. Su bardağı.
Baba
üç artı üç kaç eder?
altı eder.
üç ile üçü yan yana getir kaç eder?
Baba altı eder.
Geri zekalı otuz üç eder. Salak! Ben biliyorum sen biliyorsun. İslam'ın kaç tane şartı vardır? Buna söylesene!
Baba üç değil mi?
üç.
Ha.
Bu kaç?
Beş. Ulan sırf izlemeyeyim diye Lig T V kapatmış ya.
Ulan hadi kalk. Hadi seni yemeğe götüreyim.
Baba ağzını şapırdatarak yemek yiyorsun ya. Utanıyorum senden ya.
Ulan şunun tipine bak. Kalk siktir git. Bizden çıkmış bizi beğenmiyor. Siktir git bokumu ye. İtin dölü.
Baba ben Amerika'ya gitmeye karar verdim.
Ulan şu kumandayı ver anasını. Kalk siktir git şimdi şerefsiz. Daha bakkalın yolunu bilmiyor.
Ama baba ya.
Hadi gidin. Ulan ben yapıyorum siz bozuyorsunuz ama bak.
Baba para versene, internete gideceğim.
Nereye gideceksin?
İnternet.
T R T nedir? Kalk siktir git, Allah senin belanı versin şerefsiz. Hortumu Çetin eniştene ver gel. İnternete girecek. Puh!
Ya hayır, önce sen kapat. Ya şapşik misin? Ya hadi sen ne olur. Hadi.
Geri zekalı kapatsana telefonu şerefsiz, faturayı sen mi ödüyorsun? Züppe! Puh! Kaç gidiyorum kadar ders çalış. Tembel felek.
Baba.
Lan lan salak!
Ya sırtıma ejderha dövmesi yaptırsam mı?
Ne dövmesi?
Ejderha.
Ejderha nedir? Allah senin belanı versin. Gavur gavur işleri benim önüme sunma. Çıkın çık. Bak salak şimdi vitesi biri al yavaş yavaş yürü hadi.
Tamam baba.
Ulan salak nereye? Ulan Cüneyt buraya gel.
Baba yürü dedin.
Allah senin belanı versin şerefsiz, ben arabayı yürütüyorum. Demiyor beyinsiz. Kafa çalışmıyor ki. Keriz keriz Allah senin puh belanı.
Oğlum ben zaten arabayı kaçıracağım. Babam zaten geri zekalı. Ondan sonra kızları alır uzar gideriz kanka.
Allah senin belanı versin. Kalk siktir git. Allah senin belanı versin hayırlısı bak. Arabayı kaçıracakmış şerefsiz. Puh, okumaya diye götürüyoruz şerefsizliğe gidiyor bu. Ulan salak Cüneyt neredesin? Ulan ulan oldu deprem oldu. Ulan gözlerim kapandı.
Baba bir Nisan.
Bir Nisan.
Ulan nedir salak eşek gibi bağırıyorsun nedir?
Baba rap.
Bak siktir git şunu Çetin eniştene ver gel şerefsiz. Ben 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 kafamı sikti sabahtandır. Allah sizin belanızı versin. Bir boka yaramıyorsunuz ya. Ulan Yılmaz bugün düştü her yeri kanadı ya.
Baba bir kilo demir mi daha ağırdır, bir kilo pamuk mu?
Ulan salak demir ağırdır.
Bilemedim, ikisi de aynı. <laughs> Tag life. Oh.
Siktir git şerefsiz. Babasıyla oyun oynuyor. Puh, lan sana Türklük. Ulan ben sana demedim mi şerefsiz yap diye. Sen ne yapıyorsun burada?
Baba soy ağacımızı araştırıyorum.
E ben sana söyleyeyim sen maymundan geldin.
Diyene bak.
Of siktir git şerefsiz, Allah senin belanı versin. Ben senin babanım. Hele şunun tipine bak maymun. Hattınızdan yüz T L transfer edilmiştir. Ulan Cüneyt ağzına sıçtım sana şimdi. Ulan benim kontrolleri sen mi aldın?
Vallahi ben almadım ya.
Bir de vallahi diyor. Kalk siktir git Allah senin belanı versin. Sana sınava kadar telefon yasak.
Şu an orada olsam seni parçalardım.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Ben sana demedim mi bunu ayakkabıyı tamir et. Allah senin belanı versin, benim ocağımı yıktınız. Şerefsiz. Allah senin belanı versin. Şunun tipine bak hele. Puh, Allah seni. Sen ne yapıyorsun burada?
Baba sigara içiyorum.
Bokumu iç. Ah siktir git Allah senin belanı versin.
Baba vallahi bak ya açacağım.
Bir de utanmadan söylüyor cigara içiyor. Baba bir dakika. Ulan hele balinaya bak aynı cevher. Ulan yavaş yavaş ulan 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 Allah seni belanı versin yavrum.
Çaylar. Baba şaka yaptım.
Allah seni belanı versin şerefsiz şaka yapmış. İtim dönüyor. Allah seni belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın şerefsiz. Ulan Umut Bulut ya.
Baba veli toplantısı var yarın.
Ulan geleceğiz dedi geleceğiz.
Baba şu kaşlarını kessen arkadaşlarım seni görünce simit atacaklarmış.
Niye sen benim götüme benziyorsun ben sana diyor muyum başına çuval geçir. Kalk siktir git Allah seni belanı versin şerefsiz. Puh insanı gibi evlat ol. Ulan hele Ceylan'ı nasıl yediler ya.
Baba bu telefondan çok sıkıldım. Bana iPhone altı Plus alır mısın?
Ne alayım?
iPhone altı Plus.
Foloflas nedir? Kalk siktir git Çetin eniştene yardım et Allah senin belanı versin şerefsiz. Kalk nalbura çivi al. Puh Allah. Ulan bu cevher ne kadar büyüktür.
Baba ben nasıl doğdum?
Sen doğduğunu mu zannediyorsun? Annen seni seçti seçti hele şunun tipine bak. Kalk siktir git Allah senin belanı versin bana kul yapma şerefsiz. Bana... Ulan gönüllüler kazandı ya.
Baba hafta sonu Mertler'de kalacağım. yüz lira ateşlesene ya.
Kaç lira?
yüz lira?
Yüz lira az değil mi oğlum?
Yo.
Bak siktir git senin yüzüne sıçarım ha şerefsiz. Allah senin belanı bir de benimle dalga geçiyor. Puh, Allah seni alsın.